Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an Granny oynuyorum. Ve Extreme modda oynuyorum arkadaşlar. Extreme modda kaçıyorum. Harbi Extreme mod yalnız ha. Öyle yalan falan demeyin. Harbi Extreme mod oynuyorum şu an. Lan hadi. Şu an Extreme mod oynuyorum. Bu müzik 2 saattir çalıyor. Konuşamadım. Şu an oyunu bitiriyorum. Arabadan kaçacağım. Hadi beyler. Vallahi çok uğraştım. Harbi çok uğraştım. Koydum. Son bir tane bir şey kaldı arabadan. Padlock key'i de açtım zaten buradan. Arkadaşlar. Hadi ya. Bitiyor. Of. Yakalama benim. Nerede var? Oğlum. Wrench buradaydı ya. Wrench. Ha, burada. Ver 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 hadi. Kaçıyorum. Vallahi kaçıyorum şu an. Elveda. Car key aldım. Vallahi kanalizasyondan zaten zar zor kurtuldum. Ver bundan. Haydi eyvallah. Bir daha. Bir daha. Son. Extreme mod bitiyor. İnanmayanlara gösteririm. Extreme mod. Extreme modu bitirdim. Of. Abi ne yordu ama ya. 2 saattir bitiremem. Bakın size harbi söylüyorum. Bir saattir uğraşıyorum. Harbi diyorum. Şu an söylüyorum. Bir saattir uğraşıyorum. Hatta bakın Extreme mod görüyorsunuz değil mi? Bakın Extreme modda şu an. Arkadaşlar bitirdim. Teşekkür ederim. Abi ama ben kanalizasyonda çok zorlandım. İkinci günde bitirdim bir de. Bu kadar da videomuz arkadaşlar. Oh, çok yorgunum. Dünyanın en iyi Granny oyuncusu geliyor. Hazır olun. Bay bay.